İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu göreve geldikten sonra söz verdiği gibi İstanbullularla bir araya geldi. Maltepe'deki miting alanını dolduran kalabalığa konuşması boyunca birlik, beraberlik mesajları verdi. Sözlerine şehitleri anarak başladı, terörü lanetliyorum dedi.
Teşekkürler İstanbul. Teşekkürler Türkiye. Bütün dünya duysun. Haykıralım. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Mazbatasını aldıktan sonra İstanbullularla buluşma sözü vermişti Ekrem İmamoğlu. Maltepe'deki miting alanında İstanbul'a yeni bir başlangıç sloganıyla bir araya geldi İstanbullularla. Konuşmasına şehitleri anarak başladı. Terörü lanetledi.
Bir yanımız keder dolu. Şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Terörü lanetliyorum. Allah'ım milletimizi terör örgütlerinden her daim korusun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu konuşmasının büyük bir bölümünü birlik ve beraberliğe ayırdı. Bu mesajların yalnızca seçimden sonra değil, seçimden önce rekabet sürerken de verilmesi gerektiğini söyledi.
Seçimlerden sonra birlik, bütünlük, kardeşlik mesajları vermek kolaydır değerli hemşerilerim. Zor olan, değerli olan seçimden önce de çirkin sözlerden, yakışıksız, mesnetsiz iddialardan uzak bir siyaset yapabilmektir. Öyle kazanılmış bir seçimi yalnız siz kazanmış olursunuz. O seçimden asla millet kazançlı çıkmaz.
İmamoğlu seçimlerden siyasilerin alacağı dersler vardır dedi. Bir devrin kapandığını söyledi.
Vatandaşa karşı kibirle yaklaşan, vatandaşıyla sevgisiz, saygısız davranışlarda bulunan siyasetçilerin devri kapanmıştır. Vatandaş bu milletin efendisi, efendisidir. Biz hizmetkarız. Bundan böyle herkes yerini bilecek. Herkes haddini bilecek.
İmamoğlu belediye bütçesinin şeffaf kullanılacağının da sözünü verdi. Yardımlarınsa kimseyi rencide etmeden yapılacağını söyledi.
Vatandaşın tek bir kuruşunu bile israf etmeden, oraya buraya hesapsızca saçmadan, yandaşa, yoldaşa peşkeş çekmeden hassasiyetle harcayacağız. Kimsesizlerin kimsesi olacağım. Asla alan el, veren eli bilmeyecek.
Ve sözü çalışma arkadaşlarım dediği belediye çalışanlarına getirdi İmamoğlu.
Benim hiç bir çalışma arkadaşım kamu gücünü kendi gücü olarak görmeyecek, kullanmayacak. Bana, Kişilere, partilere, derneklere, vakıflara, cemaatlere öyle şey yok. Yok kardeşim.
Ekrem İmamoğlu sözlerini başladığı gibi ayrımcılığa yer yok diyerek tamamladı.
Cami bizim, cemevi bizim. Yok artık Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Yahudisi, Rumu, Ermenisi. Bu şehirde herkes İstanbullu. Biz hep birlikte Türk milletiyiz. Türk milletiyiz.